Selam arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Bugünkü analiz hissemiz KOZAA e, ve arkasından da PETKM olacak. Gün içi incelememize e, fırsat buldukça bu şekilde devam etmeye çalışacağız. Dünkü paylaşımımızda e, güzel geri bildirimler aldık. E, bu şekilde paylaşımların olmasının talebi oldukça e, fazla. E, ben de elimden geldiği kadar iyi gördüğüm hisseleri e, paylaşmaya devam edeceğim. E, teknik açıdan hemen inceleme için hazırsanız KOZAA hissesinin incelemesine başlayalım detaylı bir şekilde, hemen kısa, en hızlı olacak şekilde. Evet arkadaşlar, KOZAA hissesinde hemen şöyle bir e, ikili tepe görüntüsüyle birlikte bir çanak tamamlama hareketi görmüştük. Bu hareket sonrasında otuz beş seviyelerden yediği satışla birlikte hisse fiyatlaması geri çekilmeye başladı. E, tam da R S I direncinde e, satış gelmiş ve bir düzeltme eğilimi içerisine girmiş. Momentum e, yine aşırı alım bölgesinden geri döndüğünü görüyoruz. Şu bölgede yukarıda zirvede güçlü bir satış mumu geldikten sonra e, bu bölgede artık teknik olarak şurada bir e, destek bulma eğilimi içerisine girmiş gözüküyor. Yani şurası ve hemen bir tık altı diyelim. Şurada bakın bir aralık bölge var. Şu anda şurayı işliyor. Yani şuradaki hareket alanını işliyor. Şimdi buradan yukarı tepki verebilecek mi? Yoksa e, tekrar bir tık daha aşağı salıp alt bölgeye mi inecek? E, o kısmı tabii kestirmek teknik olarak zor. Fakat e, görüntü itibariyle şöyle genişleterek baktığımızda hisse fiyatlamasında arkadaşlar büyük bir çanak tamamlaması ve hani bir fincan kulp, e, yani çanağa bir kulp takıyoruz görüntüsü sergilemeye çalıştığını düşünüyorum. E, bu saate kadar gelen hacimler fena değil. E, on dört milyonluk bir hacim e, söz konusu. Teknik açıdan eğer bir dük eğilimi oluşursa hisse fiyatlamasında yukarı yönlü potansiyeli e, arttıracak gelişmeler e, görebiliriz teknik açıdan. E, geri çekilme alanlarında otuz otuz iki e, desteği var. otuz yirmi dokuz desteği var alt bölümde. Yine yatayda şu bölümde otuz birde bir destek var. Ki e, otuz birdeki destek hemen hemen çalışmış konumda teknik açıdan baktığımızda. Yine şöyle ekranı biraz e, büyüterek görüntüyü şöyle bir kısa vadeye aldığımızda arkadaşlar, şunları kapatalım sadece. Hani şurada bir hareket gelmiş. Şurada bir e, filama oluşumu görüyorum ben kısada. E, ben kısa filamalarla gitmeyi severim arkadaşlar. Genelde daha garantici olur. Şurada bakın arkadaşlar, şu zirveye kadar gitmişiz. Sonra ne yapmışız? Buradan aşağı bir kırılım gelmiş. Satışlarla birlikte hisse fiyatlaması ne yapmış? Bakın şurada bir kırılım.
Şu anda flama aktif olmaya çalışıyor arkadaşlar. E, bu noktada artık verdiği ilk tepki alanı olan şu kırmızı üzerine de atabilirse, yani otuz iki sıfır ikiler gibi fiyatlamaların üzerine atabilirse hisse fiyatlaması rahatlayacak ve yukarıdaki otuz beş hedefine tekrar gitmeye çalışacaktır teknik açıdan. E, bu noktada önemli noktalardan bir tanesi R S I'nin elli üzerine çıkabilmesi ve momentumun da elli üzerine atabilmesi olacaktır. Teknik açıdan bu bölgeyi takip etmekte, e, fayda var. Özellikle, e, trend desteğini de şöyle çizip, e, hisse fiyatlaması ne alemde diye bakalım. Şu anki görüntü tekrar şu hattın içerisine girmesi eğilimi içerisinde olmalı. Hani şurada iğneden çizdik ama şuradan alsak bakalım nasıl olacak. Tam şeye mi oturacak? Evet, şu anda tam sınırda arkadaşlar. Ee, burada bir tuzak yapmış, desteği kırmış görüntüsü var. Buradan toparlayıp yatay destekten aldığı güçle birlikte tekrar yukarı doğru bir dönme eğilimi gösterdiğini net bir şekilde bize gösteriyor. Ee, üst bölümde baktığımızda yine, e, otuz bir doksan ikide güçlü bir direnç bölgesi olduğunu görüyoruz. Bakın, e, dört saatlikte, e, hacim ağırlıklı ortalama otuz, e, üstte, e, set kurmuş durumda. İki defa denemiş, başaramamış. Tekrar geri çekilmiş otuz bir altmış e, seviyesine. Bu noktadan tekrar, e, deneme eğilimi gösterecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Hatta bunu daha kısa periyotlarda baktığınızda saatlik periyotta bu sefer, e, otuz bir elli sekiz seviyesinde E M A, e, hacim ağırlıklı ortalama otuzun destek olarak çalıştığını görüyoruz. Yani bu bölge otuz iki sıfır altı ile otuz bir elli sekiz arasında bir mücadele var. E, bu mücadeleyi dediğimiz gibi otuz ikinin üzerine taşıyabilirse hisse fiyatlaması teknik açıdan otuz dört otuz beş hattına doğru gitme eğilimi gösterir ki bu noktada yine, e, teknik açıdan şöyle yatay hemen, e, çizgileri koyarak hedefler belirleyebilirsiniz. Kademeli olarak ilk önce otuz iki kırk iki, daha sonrasında şu bölgede otuz üç otuz sekizde yine direnç bölgesi olarak karşısına çıkacak rakamlar mevcut. E, ama teknik açıdan, e, saatlik periyotta, e, R S I desteğinden, e, kalkmış. Aynı şekilde, e, yine momentum saatlikte yükselmeye devam ediyor. Özellikle elli seviyesinin üzerine atabilirse her iki değerde, e, yukarı yönlü güçlü şekilde hareketini devam ettirme ihtimali söz konusu olacaktır diye düşünüyorum teknik açıdan. Yine, e, diğer bir yöntemle baktığımızda, e, Koza hissesinde şöyle bakalım. Evet, otuz bir altmış dört otuz bir seksen iki dirençlerimiz var. Bu dirençleri aşabilirsek teknik açıdan, e, yukarı yönlü potansiyelini korur. Yine aynı şeyleri tekrarlamış olalım farklı grafiklerde. Alt bölümde, e, yine R S I kendi ortalamasının üzerine atmalı ve Q E in, indikatörü de şey vermeli, al vermeli şu bölümde artık e, teknik açıdan. Şuradaki hacimsel güç biraz potansiyel olarak artarsa dediğimiz gibi flamayı aktif hale getirme ihtimali artacaktır diye düşünüyoruz. E, umarız e, bu dediğimiz, bahsettiğimiz olay e, devam eder. Şöyle baktığımızda da teknik açıdan E M A yüz kırk dört seviyesinde bir destek bulmuş bu bölgede saatlik periyotta. Buradan sıçrama yaparak hisse fiyatlaması E M A ortalamalarının en üstüne atma eğilimini gösteriyor. otuz bir seksen direnci var burada da en yüksek. Yani e, bankosu bu işin otuz iki üzerine atması gerektiğini hatırlatmış olalım. Teknik açıdan potansiyelini koruyup yukarı doğru ilerlemesini devam ettirebilmesi için e, hissenin. Evet arkadaşlar, KOZAA hissesi için ifade edeceklerim şimdilik bu kadar. Hemen PETKM hissesine geçiyorum. PETKM hissesini de daha önce paylaşmıştık. E, aylık pivot değerine inme eğilimi içerisinde olduğunu söylemiştik. E, bahsettiğimiz gibi on üç yirmi dört seviyesi olan aylık pivottan desteğini buldu ve buradan yukarı yönlü e, tepki gelmeye başladı hisse fiyatlamasında. Teknik açıdan şu anda takip ettiğimiz tüm E M A ortalamalarının üzerine atmış durumda. Potansiyel olarak bu hisseyi e, güçlenme aşamasında e, gücünü toparlamaya devam edeceğini işaret ettiği gibi e, yine e, kısa periyotlarda baktığımızda e, R S I'nin elli üzerine çıkması oldukça pozitif yansıyacak gibi gözüküyor görüntüde. Yine bu bölgede e, saatlik E M A iki yüz otuz üç değerinin üzerinde hareket ediyor olması on üç yetmiş bir gibi güzel bir destek oluşturuyor bize. Yani bu on üç yetmiş bir desteğin üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatlaması teknik açıdan e, gücünü korumaya çalışacaktır ve üst direnç bölgelerine doğru e, dük hattı olan on dört yetmişlere, on dört ellilere doğru, daha sonrasında kırılım gerçekleşirse ikili tepe direnci olan on beş doksan beşe doğru bir hareket alanı oluşturabilir ki zaten mevcut durumda şurada bir e, filama görüntüsünün net bir şekilde zaten e, gözüktüğünü düşünüyorum. Hemen şöyle bir hareket çizdiğimizde bakın, şurayı kırarsa zaten buraya, burayı kırarsa buraya e, yatay dirence doğru gitme eğilimi göstereceğini söyleyebiliriz teknik açıdan ki daha sonrasında filamanın boyu kadar da yukarı doğru kendini taşımaya çalışır hisse fiyatlaması. O da üst bölümde kanal direncine doğru gitme eğilimi gösterecek bir hareket oluşturur mu? Hemen şöyle basitçe çizelim. Alalım bunu yukarı taşıyalım. Diyelim ki ana filamamız burası. Yani direkt oraya kadar olmasa da e, gördüğünüz gibi filama hedefi on dokuz elli on dokuz altmışlara kadar eğer bu bölgeden yukarı devam edebilirse, filama boyunu taşıyabilirse teknik açıdan böyle bir e, hareket alanı oluşturur ki zaten kırmızı bölgeye geldiğinde e, şurada bir e, çanak oluşturmuş olacak ve bu çanağı katlama hedefleriyle konuşmaya başlayacağız ilerleyen dönemde teknik açıdan.
Hemen şöyle e, görüntüyü biraz küçültme anlamında baktığımızda ise günlük periyotta e, hala e, sat sinyallerinin devam ettiğini ama R S I'nin desteğinden döndüğünü ve kendi ortalamasına doğru yukarı doğru potansiyelini korumaya çalıştığını görüyoruz. E, bu da hisse için önemli. Burada başka nelere bakabiliriz PETKM hissesi için hemen değerlendirme açısından arkadaşlar hemen şöyle PETKM hissesini tekrar açalım. Burada daha önce çizdiğimiz bir üçgen var. Tekrar üçgenin dışına çıkmışız. <clears throat> Bakalım bu hareket alanını üst bölüme doğru taşıyabilecek mi? Evet, saatlik periyotta baktığımızda tüm ortalamaların üzerinde, özellikle on üç yetmiş biri vurgulamıştık zaten. Alt bölümden e, hacim ağırlıklı ortalamalarımız da hisse fiyatlamasını destekliyor. Saatlikte hacimsel güç güzel. E, buradaki saatlik kırılımlar oldukça e, pozitif yansımış durumda şu an için hisseyi. Bakalım hisseyi nereye kadar sürükleyebilecek? E, onu bekleyip göreceğiz tabii ki. Yani teknik açıdan da e, dört saatlik periyotlarda baktığımızda yine on üç yetmiş beş on üç altmış yedi direncinin geçilmiş olması, bu da oldukça iyiye işaret arkadaşlar. E, aylık pivottan verdiği e, tepkiyle birlikte bakın dört saatlikte dük hattına doğru ilerlemeye çalışıyor. Eğer bu bölgede R S I gerçekten dük olabilirse e, güzel bir trend başlatarak e, bir önceki zirveleri olan on beş yirmi üç ve on beş doksan dokuzu e, kırmaya çalışıp bu bölgeden yukarı doğru yeni bir zirve oluşturma eğilimi içerisine girmesi gerektiğini düşünüyoruz ki zaten e, teknik açıdan aslında oluşturduğu hareket büyük bir filama hareketi olduğunu, bu bölgeden bu e, kırılımı yukarı doğru taşırsa az önce bahsettiğimiz resimde de e, büyük filamayı aktif hale getirir ve e, çok güzel rakamlara gitme ihtimali ol-, oluşur diye ifade edelim. Ki bu rakamları e, telaffuz etmiyorum. Sadece görüntüye bırakıyorum arkadaşlar. Görüntüsel olarak e, filama aktif hale gelirse ki e, bana göre filamanın aktif olma e, seviyeleri on beş ve on altının üzerindedir. E, bu bölgeler realize bölgesi olarak, yani yeni fiyatlama değerlendirme alanı olarak kullanılabilir. Burayı kırabilirse üst bölge on altı üstü hisse fiyatlamasında bahsettiğimiz rakamlara doğru bir e, orta vadeli kaçış gerçekleşebilir diye ifade edelim teknik açıdan. Evet arkadaşlar, e, KOZAA ve PETKM hisseleri için değerlendirmemizde bulunduk. Umarım faydalı bilgiler vermiş oluruz. E, hisse yorumlarımızı beğenip e, bize eşlik ederseniz, kanalımıza üye olursanız seviniriz. Ayrıca katıl üyeliğiyle elde edebileceğiniz e, özel taramalarımız ve indikatörlerimizi ulaşmak için alfa üye olarak e, bizlere ulaşabilirsiniz. İlginiz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.